Her gün yükselişi devam eden altının gram fiyatı rekor kırmaya devam ediyor. Gece saatlerinde dört yüz elli iki virgül kırk altı T L seviyelerine yükselerek tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşan gram altın öğlen saatlerinde bir kez daha rekor tazeledi. Yükselen fiyatı nedeniyle altına olan ilgi de arttı. Alanya Boz Kuyumculuk sahibi Mustafa Boz, yıl sonuna kadar dört yüz elli T L'yi bulmasını beklediğimiz altın her geçen gün rekor kırıyor. Yıl sonuna beş yüz elli T L'yi bulacak gibi duruyor dedi.
Ya altının yükseliş trendi sürüyor. Yani dediğimiz gibi e, bu trend yükselişin sürmesini bekliyoruz. Tahmin ediyorum, yine ben size bir yıl sonu tahmin yapayım. Yıl sonu benim tahminim beş yüz elli lirayı bulacak gibi görüntü var.
Normalde dört yüz elli lira bekleniyordu ama şu an dört yüz altmış yedi sanırım.
Evet, bugün dört yüz altmış yedi.
Itibariyle.
Ama tahminim bu trend sürer diyorum ben. beş yüz elliyi bulur.
Peki alım satımlarda durum ne şu anda?
Alım satım şu anda hızlı. Halkımızın altına ilgisi oldukça yoğun.
Bozduran çok fazla var mı?
Bozduran yok. Genelde herkes alıyor şu anda.
Bozduran pişman oldu mu peki? Var mı?
Bozduran çok pişman. Yandım diyor.
Altına yine güvenli liman diyebilir miyiz?
Altın şu andaki evet en güvenli limanlardan bir tanesi. Yani ilk bir veya iki diyebiliriz.